Toplanın. E, diğer illerden de gelen bayanlar olursa Bursa'daki bayanlarla beraber, kadın kollarıyla beraber Ankara gezisi yaptıralım.
Evet, bahane oluyor.
Korona rahatlık verirse sizi bir Çank- e, Çanakkale'ye gönderelim. Diğer illerden de katılım olursa bayanlardan, hanımlardan Çanakkale'ye gönderelim.
Tam kapanmaya alıştırmaya çalışıyorum kendimi.
Maalesef ki ülkemizde gün geçmiyor bir kadın cinayeti, bir kadınların e, darp edilmesi, dövülmesi. Dedik bunları protesto edin. Yani e, hanımefendi de çok e, ilgili sağ olsun e, bu faaliyetlere yapacaklar, katılacaklar.
Evet. Allah razı olsun. Şu an park var ya, dolu gene karşımız. Çocuklar, insanlar.
Arkadaşlar benim diyeceklerim bunlar. Sorununuz olan varsa cevaplayabilirim ve bu arada yeni katılan arkadaşlar da kendini tanıtsın. Buyurun.
E, Muzaffer Altun ben. E, konuşabilir miyim Sayın Başkanım?
Buyurun Muzaffer Bey.
Ee,
Heh. Selamun Aleyküm öncelikle.
Aleykümselam.
Herkesi canı gönülden kucaklayıp ve seviyorum. Selamlar olsun. Orada bulunan özellikle Kenan Başkanım, Mehpare Başkanım, e, Yunus Göral Başkanım, onlara da ayrı ayrı ve sizlere de selamlarım olsun.
Evet, herkesin karşısında devam ediyor aslında.
Ben İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul Avrupa Yakası Genel Temsilciliğini yapıyorum ben.
Zaten böyle sınır da geçti gibi.
Burada da yaptığım iş gıda ve reklamcılık yapıyorum.
Vidalarla falan hep bulaştırdılar.
Herkesi kucaklayarak selamlıyorum ben.
Amin, amin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Siz de
Mahmut Bey.
Babaanne nasıl?
sağ olun.
Mahmut Bey.
Efendim başkanım.
Herkes tanıtmıştı. Herkes tanıtmıştı kendini. Hatta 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 biz e, Sayın Başkanım bahsetti.
Başkanım. Evet.
Bursa'ya gittik. E, sizin çalışmalardan bahsetti.
Evet.
Ama tabii gözümüz göremeyince niye acaba dedik bu kadar güzel çalışma yapıyor. Niye toplantıda yok? Tam iyi adam, iyi adam lafın üzerine gelir. Buyurun sizi dinliyoruz.
Başkanım teşekkür ediyorum. Öncelikle Sayın Başkanıma ve siz değerli başkanlarıma çok çok e, saygılar ve sevgilerimi iletiyorum. Teknolojinin biraz azizliğine uğradım. O yüzden e, geç katılım sağladım. Kusura bakmayın lütfen. E, Bülent Kumaş Başkanıma da bir kez daha geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. E, elimizden gelen gayreti e, liderimiz Sayın Kenan Başkanımızın gösterdiği hedeflere doğru ilerlemek için var gücümüzle ne yapabiliyorsak e, yapmaya çalışıyoruz. Hedeflerimiz var. İnşallah e, başkanımın gösterdiği yolda doğru şekilde hareket etmeye çalışacağız. Bu yaptığımız işleri de e, sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Sizin desteklerinizi bekliyorum. Bursa'da e, bir kardeşiniz var. E, her türlü projeniz olur, e, haberimiz olur. Biz destek olmak için de e, buradayız diyebilirim başkanım.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ee, Kenan Başkanım, Kenan Başkanım e, söyleyecek var mı?
Siz sağ olun başkanım.
Şey, devam edecek misiniz yoksa biz biz mi devam edelim?
Abi devam edin abi. Ee, ben
Tamam. Tamam.
evet.
Ee,
Bu arada ben, ben bir müsaade alabilir miyim? Söylemek istiyorum ama.
buyurun Erdal Bey.
Ee, Sayın Genel Başkanım ve değerli başkanlarım, müsaadeniz olursa üzülerek ayrılmak istiyorum. Şarjım bitti bitecek. Bugün e, şey yakalandık. Evde değilim. <laughs> Evde olmadığı için telefonumu şarjı takamıyorum. Hakkınızı helal edin. Sizden üzülerek müsaade istiyorum.
Estağfurullah Başkanım.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Sayın Genel Başkanım, saygılar sunuyorum.
Kat,
Hepinize saygılar, sevgiler, hürmetler sunuyorum.
katıldığınız için teşekkür ediyoruz. İyi günler.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun. Ee, ben de öncelikle katılımcı arkadaşlarıma selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Bu e, cumartesi günü e, gerçi evdeyiz artık, yani bir yere gidemiyoruz. E, sağ olsunlar. Şimdi Sayın Başkanım, sen az önce gazeteden bahsettin. Benim bir arkadaşım İstanbul'da gazete çıkartıyor. E, postayla bana gönderiyor. Birkaç gün önce gelmişti. Dikkatimi çeken bir şey oldu başlığında. E, ben okuyayım size, belki net an, görünmez. Şey diyor, gazetemiz Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Devlet Enformasyon Sistemi'ne kayıtlıdır. Böyle bir ibare gördüm. Ben de aradım. Ee, işte Cumhurbaşkanlığı Antalya Müdürlüğü'nü aradım. Yani dedim bu sizin sisteminize kaydolmak için illa gazete mi gerekiyor? İnternet siteleri oluyor mu? Yok dedi, internet siteleri üzerine çalışmalarımız var. Ee, çalışma yapıyoruz. İ- İleride olabilir ama şu anda gazeteler sadece kaydediyoruz. Peki dedim bunun avantajı ne? Yani olsan oluyor, olmasan oluyor. Çünkü bu haftalık gazete, yani günlük gazeteleri resmi ilan alıyor da haftalık, aylık gazetelerin öyle resmi ilan alma gibi bir şey yok, avantajı yok. Bir, ne avantajınız olur dedi. En azından bizim taraf, tarafımızdan tanınmış olursunuz. Yani gazete, çıkarılan gazeteler için. Bizim tarafımızdan tanınmış olur. Ayrıca bizim davetlerimiz olur, işte bültenlerimiz olur, bilgilendirme olur. Bunları da size göndermiş oluruz. Yani eğer e, Tarafsız Yerel Gazeteciler Derneği de böyle bir imkan olsaydı, hiç olmasa ayda bir bir gazete çıkartılabilseydi, ayda bir de olsa, iki ayda bir de olabilir. Bu sisteme kayıt olunurdu ve orada biz muhatap alınmış olurduk Cumhurbaşkanlığı tarafından. Yani bilgilendirme olur, davet olur falan. En azından diğer medya kuruluşlarına giden e, açıklamalar, davetler, bültenler falan bize de gelmiş olurdu.
E, bu konuda inşallah olabilir. Bunu da kafamızda bir yere yazalım. E, inşallah olur.
Evet.
Ben izin verirseniz böyle bir üç beş dakikanızı almak istiyorum. Gazeteciliğin bir düne gitmek istiyorum. Yani dün derken bir yirmi otuz yıl öncesi, yani dünkü gazetecilik nasıldı? Şimdiki gazetecilik nasıldı? E, itibar konusunu dünkü gazetecilerin, e, gazeteciliğin daha doğrusu itibarı nasıldı? Şimdiki itibarı nasıl diyeceğim ama şimdi maalesef gazetecilik konusunda yani bir itibar falan da kalmadı ama izin verirseniz kıyaslamak istiyorum. E, seksen beşli yıllarda, ben seksenli yıllarda başladım e, gazeteciliğe. Şanlıurfa'da başladım. Yerel bir gazetede. Parmakla sayılacak kadar sayısı azdı. Bu bütün illerde öyleydi. Yani Türkiye genelinde gazeteci sayısı azdı. Yani Urfa'da, Urfa şimdi büyük şehir biliyorsunuz. Orada bile sekiz on gazeteci sanırım vardı. E, dolayısıyla tanınıyorsunuz. Orada daha etkin oluyorsunuz. E, gazeteciler yani orada işte e, her kapı açılıyor kendilerine falan filan. E, bugüne geliyoruz. Urfa'da herhalde şimdi yüz tane gazeteci belki kendileri, yani bunun fiilen yapmasa bile gazeteciyim deyip de e, piyasada dolaşan insanlar var. E şimdi yüz gazeteci oluyor. Yani eskiden on gazeteci diyelim valiyle, belediye başkanıyla, işte vekille, şurayla burayla falan görüşme imkanı daha kolaydı. Hemen görüşebilirdi icabında veya beş on dakika içerisinde, yarım saat içerisinde görüşebilirdi. Ama şimdi bir valiyle e, görüşmeye kalksanız açıyoruz telefon. E, ya telefonumuza çıkmıyor ya dönmüyor veya işte ne bileyim böyle bir iki gün sonra falan. E, maalesef burada sayı arttıkça kalite de bozuldu. Kalite bozuldukça e, karşılık da bulamıyor. O yüzden e, biraz sıkıntı yaşıyoruz. Dernek konusuna gelelim. Yine e, geriye bir döneceğim. üç beş dakikanızı alacağım. E, gazeteciliğe başladığım zaman mesela biz Urfa, Diyarbakır'a bağlıydı. Yani dernekler Türkiye'nin belli bölgelerinde vardı. İşte Doğu Anadolu Gazeteciler Cemiyeti'nin merkezi e, Erzurum'du. İşte oraya Van, çevredeki iller falan hep oraya bağlıydı. İşte Urfa, Mardin, işte Elazığ, Malatya, şu bu falan iller Diyarbakır'a bağlıydı. Diyarbakır Gazeteciler Cemiyeti vardı. Orası da Güneydoğu Gazeteciler Cemiyeti diye geçiyordu. İşte Karadeniz'deki Trabzon'daydı. İşte e, İzmir gazeteciler vardı. Antalya gazetecileri vardı. Yani toplam toplasanız herhalde sekiz on tane gazete, Türkiye Gazeteciler Cemiyeti İstanbul'daydı. Yani sekiz on taneydi. Şimdi bakıyoruz E, bir ilde neredeyse bakıyorsunuz sekiz on tane cemiyet var. Şey, cemiyet değil de dernek var. E, gazetecilerle ilgili. E şimdi yani bunların e, ve birçoğu da inanın tabela derneği gibi olmuş. Hiçbir etkinliği yok, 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 bir şey yok. İşte sırf derneğimiz olsun diye kurulmuş. E şimdi bu itibar konusunda biraz maalesef biraz daha öz eleştiri yapmamız lazım. Yani hiçbir şey yapmayın. Elinize alın bir ajandayı. Bir de işte şimdi makine de yok, telefonla hallediyorsunuz. Çıkın gazeteciyim diye bir etkinliğiniz olmasın. Bunu farklı amaç için kullananlar da var. E, maalesef e, yani e, yani etiket olarak kullanılıyor. Bizde kalite düşünce, bizde e, bazı işte bürokrasi olsun, siyasi kesimi olsun, maalesef itibar konusunda biraz e, şey zaafa uğramış durumdayız. Şimdi biz onlara bakmayacağız. Biz bunların arasından sıyrılabiliriz. Yani bunu sıyrılmak için de farklı bir şeyler yapmamız lazım. Farklı olmamız lazım ki kabul görelim. Yani e, işte gazeteci sayısı çoğaldı, dernek sayısı çoğaldı, cemiyet sayısı çoğaldı, e, itibar azaldı. E,